Ödemiş'te 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı etkinlikleri çerçevesinde Ulus Meydanı Saraçoğlu Stadyumu önünde açılışı gerçekleştirilen Çocuk Kitapları Fuarı 30 Nisan Cumartesi gününe kadar açık kalacak. Belediye Başkanı Mehmet Eriş gazetemize yaptığı açıklamada şunları söyledi.
Şimdi Mustafa Kemal'in de dediği gibi geleceğimiz çocuklarımız, gençlerimiz. Büyük Mustafa Kemal dünyada çocuklara bayram hediye eden tek liderimiz. O da bizim liderimiz. Onun adeta öngördüğü şeyleri biz yapabilme, çocuklarımıza hediye edebilme adına bir şeyler yapabiliyorsak ne mutlu. Evet, 20 yıl önce de bu kitap fuarını başlatmıştık. Ya, uluslararası olma yolunda kararımız vardı. Yani 3 yıl falan böyle gidersek bir deneyim sahibi olur, oturur ve daha sonra da dünyaya mal olan bir kent olurdu demiş. Ama sonrasında sürdürülmediği için bir kesinti oldu. Bugün yine pandemi olmasa tabii daha da önce başlayacaktık. Geçtiğimiz yıllarda balkonlarda bayram yapmıştık. Bugün de yine çocuk kitapları fuarına atarak onlarca yazarlarımızla, yayın evleriyle çocuklarımızı, anne babaları onlarla buluşturarak kitabın ne kadar önemli ve değerli olduğunu hatırlatmak ve böyle bir etkinlik çocukların düşünerek yapabilen bir kent olabilme mutluluğunu da bugün böyle 23 Nisan arifesinde yaşamak istiyoruz. Çocuklarımıza, annelerine, babalarına yaşatmak istiyoruz. Katılımcı yayın evlerine ve katılan yazarlarımıza da şimdiden onlara da çok çok teşekkür ediyoruz. Çünkü onlarla ancak bu olacak veya çocuklarımıza daha çok kitap çeşitliliğini burada onlar sunarsa herkes istediği, okuyabildiği, ilgi duyduğu alanda kitaplarla buluşur. Ama her kitap da önemlidir, değerlidir. Böyle bir kitabı, yani kitap fuarının dışında yalnız çocuklara özgü bir kitap fuarı yapabiliyor olmaktan da ben de çok mutluyum. Çocuklarımız için kutlu olsun, hayırlı olsun.
Katılımcı yazarlardan Cahit Kaya ise şunları söyledi.
20 yıldır çocuk kitapları yazıyorum. Zaten kendim de öğretmendim. Öğretmen olduğum için çocukları çok iyi tanıyorum. Çocukları çok iyi tanıdığım için onların sorunlarını işte anlatmaya kitaplarımda yansıttım. Çocukların genelde soruyorlar bana. Bu kitapta beni anlatmışsın. Acaba diyor annem babamı tanıyor musun falan diyor. Size bir şeyler mi dedi diyor. Şimdi genelde çocukların yaşamları, sorunları ortak oluyor. O yüzden çocukları iyi tanıdığım için çocuk kitapları ilkokul ikinci sınıftan İşte liseye kadar hepsi hemen hemen var yani.
Okul öncesi öğretmeni Eda Gökçen İzleyen de mikrofonlarımıza şunları söyledi.
Artı 4 yaş grubuna sebze ve meyvelerin özelliklerini anlatan, aynı zamanda çocukları sebze ve meyveleri sevmeye teşvik eden etkinlik kitabı, öykü kitabı olmak üzere 6 tane kitabım var. Öykü kitaplarımızın sonunda etkinlikler var. Çocuklar okuyup kalmasın, sonrasında velilerle işbirliği içinde etkinliklerle tamamlasın, kitabı daha çok sevsin, kitaptan kopamasın diye farklı bir tasarım ortaya çıkardık. Martı Yayınlarından çıktı kitabımız. Bu şekilde Ödemiş'te de bir anaokul açmayı planlıyoruz. Şu an için çalışmalarımız sürüyor. Eylül dönemine yetiştireceğiz. Biz ikimiz de öğretmeniz. Bu alandan işi bilen birilerinin bu işi yapmasını çok önemsiyoruz. Bu yüzden de güzel çalışmalarımız var. İnşallah Ödemiş'imize hayırlı olmasını temenni ediyoruz.
Bademli Ortaokulu öğrencileri hep birlikte oluşturdukları hikaye kitaplarından bahsettiler.
Ben
Mikrofonlarımıza şunları söylediler.
İnsan bir arkadaşını hemen işte arkasında bırakıp gitmemekle ilgili yazdım. Sıkı kanka yapmıştım başlığına da. İşte bir arkadaşlar var, sabah kahvaltılarını yapıyorlar ve nasıl diyeyim şimdi? Bir müzeye gidiyorlar. Müzede eski bir dolap buluyorlar. İşte tozlu, kırık. Sonra dolabın yanına yaklaştıklarında kırmızı mavi renkte bir sandık görüyorlar, küçük. Sonra sandığı üç kişi el ele tutuşup açıyorlar. Ve işte orada artık efsanesi başlıyor ve içine düşüyorlar.
İki tane çocuk var, kardeş bunlar. Dağlarında da bir efsane dönüyor. Bu efsaneyi görmek istiyorlar. Gizemli Ağaç efsanesi. Orada bir peri var. Peri de eğer çocuklar oraya giderse, aşamaları aşarsa onların dileklerini gerçekleştiriyor.
Bir tane çocuk var. Bu çocuk Ramazan'da böyle Ramazan'ın nasıl önemli bir değere sahip olduğunu, orucun nasıl olduğunu, nasıl tutulduğunu, nasıl niyetlenildiğini gibi şeyleri anlıyor. Ondan sonra bu çocuk sonra mesela böyle top patlayınca falan böyle korkudan masanın altına giriyor. Öyle komik komik şeyler de var.